Yanmış motor yağıyla başlayacağım. Boya ocalamayacağım. Bakın arkadaşlar. Yine Jelixir Kir Kalkanı'nın canlı canlı testini yapacağız. Elimize bir iki ml sıkıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi. Poliüretan köpük alın. Bakın. Var mı bu kadar? Poliüretan köpük bu ya. Poliüretan köpük. Yani malzemenin en pisi. Poliüretan köpük. Elden böyle koyar gider. Arkadaşlar bak. Bakın yapışmıyor. Yapışmıyor. Elde kalmıyor zaten ya. Hani yıkayıp suyu telef etmeye bile gerek yok ya. Bakın arkadaşlar. Jel. Sadece boya sıkıyorum bak. Hiçbir şekilde elimi ovalamayacağım.